Herkese merhaba. Aydın Didim, Aydın Didim, Mavişehir Sağtur Mahallesi'nde. Evet, iki adet villamız mevcut. Şu gördüğünüz villalarımız. Bunlar bir ay sonra teslimatı var. Evet. yüz kırk beş metrekare kapalı alanı mevcut. Her bir villada. Havuz yok. Kendine ait bahçesi var, kendine ait garajı var. Havuz yok. Denize mesafesi bir kilometre. Evet, hızlı bir şekilde evin içine bakalım. Köşe başı. Evet, bu villalarımız köşe başı. İki adet yan yana. Şurada güzel bir oturma alanı, bir terası mevcut. Bahçe terası mevcut. Burası araba garajı. Seramiklerimiz hazır. Yarın bayram. Bayram olduğu için iş durdu. Evet, etrafa bakalım bir. Önümüzdeki hafta bayramdan sonra seramik, kapı, pencere, mutfak takılacak. Yani önümüzdeki ayın birinde inşaat teslimatı var. İskanlı ile beraber kırk beş gün sonra her şey biter burada. Evet, bahçesi, e, arka verandası. Evet, şurası salonu. Bir salona bakalım. Ledleri, her şey hazır şu anda. Kalorifer tesisatları hazır. Evet, kırk beş metre, elli metre civarında oturum mevcut. Burası üç artı bir. üç artı bir ayrı mutfak. Burası lavabosu. Alt kat, tuvalet, lavabo. Burası ayrı mutfak. Evet, burası ayrı mutfak. Tavanlar led. Alçıpan. Kapılarımız beyaz olacak. Merdivenlerimiz e, antrasit gri olacak. Buralar yine söve. Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst katta iki tane odamız mevcut. Bir oda burası, bir oda burası. İki odamız mevcut burada. Ee, odamızın bir tanesinde ebeveyn banyosu olması lazım. Evet, burada. Ebeveyn banyosu var burada. Kat kaloriferi mevcut. Evet, odamız burası. Zemin kattan, orta kattan ve en üst kattan deniz manzarası mevcut. Kuş bakışı. Buradan denizi görüyorsunuz. Uzakta olsa denizi görüyorsunuz. Denize mesafesi bir kilometre burası. bir kilometre. Evet, şurada küçük bir balkonu mevcut. Küçük bir balkon mevcut orada. Evet. Çarşı merkeze üç kilometre mesafede burası. Denize bir kilometre mesafede. Mavişehir Sağtur mevki burası. Evet, bir odamız burada. Yatak odamız. Dış cephesi komple e, izolasyonlu, mineral sıva. Evet, otomatik panjurlarımız mevcut. Evet Polat abicim, üst kata bir hızlı şekilde geçelim. Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst kat, üst katta hemen sol tarafta bir terasımız mevcut. Terasa e, mutfak koyabilirsiniz buraya. Üst katı üst kapalı. Cam ekranını kapatıp burayı dört artı bir yapabilirsiniz. dört artı bir olabilir burası. Önümüz komple hazine. Kapanmıyor burası. Çarşı merkez karşımızda göründüğü gibi. Evet, son odamız, en büyük odamız burası. Burada yine bir banyomuz mevcut bu şekilde. Havalandırma delikleri falan her şey hazır. kırk beş gün sonra maksimum teslimatı mevcut. Evet, otomatik panjurları olacak, sinek, sineklikleri olacak. En büyük odamız burası. Bakın deniz manzarası. Anadolu Otel geçiyor burası. Mavişehir Anadolu Otel'de geçiyor. Fiyatımıza geçelim. Fiyatımız altı milyon iki yüz bin T L bu villa. altı milyon iki yüz bin T L'de yan villa. İkisi de satılık. Alıcısının açısından hayırlı olsun. Herkese yarın için iyi bayramlar.